Herkese merhabalar, A101 Marketlerin haftanın yıldızlarını hep birlikte inceleyelim. Alo'dan 4 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 60 TL. 6 adet sarı kız maden suyunun fiyatı 9,25. 5 litre ağırlığındaki Naspir'in genel temizlik sıvısının fiyatı ise 30 TL.
350 gram Seydoğlu marka cevizli helvanın fiyatı 18 TL.
Tat marka 680 gram cam bezelyenin fiyatı 11 TL. Öncü markasından 830 gram domates salçasının fiyatı 12 TL.
250 gramlık gönlü köfte paketlerinin her birinin fiyatı 12 TL.
Öncü markasından 1650 gram biber salçasının fiyatı 47 TL. Bir Şah marka yarım yağlı 1 litre sütün fiyatı 7 TL. Peros'tan renklileri için 7 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 80 TL. Torku markasına ait 500 gram ağırlığındaki sade helvaların fiyatları 28 TL.
5,5 kilogram ağırlığındaki Omo markasına ait toz deterjanın fiyatı 75 TL.
720 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 23 TL. Oldukça fazla sayıda ürün var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz.
Çiçeğin markasından 4 kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanı 34 TL.
Vera 5 litre ağırlığındaki petay çiçek yağının fiyatı 147 TL. Beşler markasından 350 gram dana kangal fermante sucuğun fiyatı 32 TL. Yayla markasından 2 kilogram ithal pilavlık pirincin fiyatı 28 TL. 1 kilogram doğadan gizli bahçe çayın fiyatı 32 TL. Rinso'dan renkler için 3 litre sıvı deterjanın fiyatı 30 TL. 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 30 TL. 250 gram şampiyon kokoreçin fiyatı 23 TL.
850 gram Balya markasından çiçek balının fiyatı 39,50.
Fairy'den bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 70 TL. Oma'dan 5,5 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın satış fiyatı 70 TL.
Peros marka 7 kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı 72 TL.
Torku markasına ait 400 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 22,50. Ova'dan marka 1 kilogram ağırlığındaki baldo pirinçin fiyatı 15 TL. Çiçeğin marka 4 kilogram ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 18 TL. Evoni 3 katlı yetişkin maskesinin fiyatı 20 TL, paketlerde 50 adet var. Tat markasına ait 1 kilogram iri fasulyelerin fiyatları 22 TL. Çaykur markasından 1 kilogram tiryaki çayın fiyatı 42 TL. 4 litre ağırlığındaki Aca marka çamaşır suyunun fiyatı 28 TL. Ülker markasından 1 kilogram bebe bisküvisinin fiyatı 23 TL.
Beşler marka 280 gram piliç kokteyl sosisin fiyatı 13 TL. 500 gram ağırlığındaki haşlanmış mısır paketlerinin fiyatları 10 TL. Tursil'den 1500 milim beyazlar için toz deterjanın fiyatı 20 TL. Sinangil'den 500 gram ağırlığındaki glutensiz unun fiyatı 19 TL. Knorr markasına ait fesleğenli makarna sosunun fiyatı 8,50. 125 gram Dardanel ton balığının fiyatı 14 TL. Ülker marka 400 gram ağırlığındaki tereyağı kase marketlerinin fiyatları 17 TL. Finish'ten 101 adet içerisinde yer alan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 100 TL. Coca-Cola 2,5 litre gazlı içeceğin fiyatı ise 14 TL. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.